Hava bugün ne güzel be, püfür püfür.
Evet güzel.
Ha.
Baba! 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 Baba!
Ya sabır.
Baba!
Ya sabır. Ne?
Ne kazıyorsun?
Mezar.
Niye?
İçine girip yatacağım. Belki o zaman beni rahat bırakırsın.
Ne diyeyim? Toprağın bol olsun baba. Anne! Helva kavur! Babamı kaybettik.
Baba bak, evladın da hayırlısı. Kadının yüreğine indirecek. Harun abi.
He.
Abi. Kazı yapalım dediğimde kastettiğim bu değildi. Abi yardım etmiyorsunuz, bari çıkırımdan uzak durun.
Çıkın mı? Ay ben tavuk sevmem.
Çıkın diyor, çıkın.
Ay uğraşamam.
Nereye çıkalım?
Sen istersen ağaca çık kızım.
Ne işimiz var ki ağaçta?
İlla bir işimizin olmasına gerek yok. İnsan işsizlikten neler yapar şaşarsın. Bak mesela Emin amcana işi gücü yok, toprağa kazıyor.
Abi Allah aşkına ya. Bitireceğim bütün erzamı.
Ya konağın bahçesindesin zaten. Çok acıkırsan gider mutfağa yersin. Niye bu kadar abartıyorsun? Emin, sana bir şey soracağım.
He. Sor abi.
Sen şimdi gerçekten bu defineyi bulacağına inanıyor musun?
Abi inanmasam niye kazıyım?
Ne bileyim, belki spor olsun diyedir. Yoksa yaptığın akıl kârı değil. Kimse bana bu havada o toprağı kazdıramaz.
Ha başka hava olsa kazacaksın.
Dedi.
Kim dedi?
Defineyi bulursak
Ne ne ne? Bulursak mı?
Hı.
bana da bir araba alır mıyız?
Araba ne demek kızım? En iyisinden alırım. En güzelinden alırım. Cip alırım sana, cip.
Miko'sun Miko. Efsa bir erkosun.
Allah razı olsun. Bir de ne dediğini anlasam.
Anlarsın.
Ya. Oturdunuz oraya dır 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 vır vır vır. Yetti. İşiniz gücünüz yok musun gidin?
Yok.
Yok.
E gelin yardım edin.
Aa! Aa! Bak belime kramp girdi. Bel fıtığı oldum kesin. Aa! Ah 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 ah!
Yatarak bel fıtığı olur. Kız sen gel yardım et bari. Elin kolun tutuyor görüyorum.
Ojelerimi yeni sürdüm. Kurumasını bekliyorum.
Bak yemin ederim çıldıracağım ha. Bak beni delirtmeyin. Beni delirtmeyin. Bak yemin ederim sizin kafanıza solucan atarım ha.
Aa Allah yapma.
Bak bir sürü solucan var. Yürü.
İyice saçma sapan bir insan oldun Emin abi.
Atıyorum ha. Getir. Atıyorum ha. Hadi konuşma.
Abartma ya.
Atıyorum.
Ojelerim bozuldu senin yüzünden.
Çalış, çalış!
Yürü, ağzın doluyken konuşma. Ağzın doluyken konuşma.
Emin! Aa!
Ne oldu bu adama ya? Tövbe estağfurullah. Hadi sen de git Doğan hadi. Şu çıkınımı alayım da. Bunların sağ solu belli olmaz. Aha! Ben de senin ojeni gömeyim de görsen. Hadi bakalım. Maya Hanım'ın hazinesi burada. Çok nukol. Hepsi oldu. <laughs> Ya sabır ya selamet. Hadi bismillah.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım. Merhabalar.
Merhaba Fikri Bey. Hayırdır?
Hayır mı, şer mi artık ona siz karar vereceksiniz. Ben bunları buraya bırakayım da.
Ne bunlar?
Ödenmemiş faturalar.
Konağın mı?
Evet.
Ne yapacağız bunları?
Ödeyeceksiniz.
Biz mi?
E burada yaşadığınıza göre evet.
Oo, çok bunlar ama.
Normal değil mi? Şimdiye kadar hiç ödememişsiniz.
Fikri Bey, bunların arasında geçmiş faturalar olabilir mi? Biz bu kadar kullanmış olamayız çünkü.
Bakın, Saadet Hanım tek başına yaşayan bir kadındı. Üstelik faturaların hepsi otomatik ödemedeydi.
Tamam, öyle kalsaydı. Biz niye kurulu düzeni bozuyoruz? Otomatik mi otomatik ödenseydi.
İlahi Harun Bey.
Fikri Bey, size bir şey soracağım.
Sor tabii kızım.
Siz bizi burada istemiyor olabilir misiniz acaba?
Hoppala. Bu da nereden çıktı şimdi?
Hayır, sanki böyle bizi buradan göndermek için fırsat kolluyor gibisiniz. Şu faturaları getirirken bile böyle ağzınız kulaklarınızdaydı. Maşallah pek bir mutlusunuz.
Aferin kızım, ne güzel söyledi bak.
Bakın, sizinle açık konuşacağım. Bu konak benim için çok kıymetli.
Hı.
Dedem bu konağı yapan Rauf Bey'in kahyasıydı. Babam Rauf Bey sayesinde avukat oldu. O da dedem gibi yıllarca Saadet ailesine hizmet etti. Ben de onların izinden gidiyorum. Burası doğal olarak sizin hakkınız ancak
Ancak biz gelip sizin kurulu düzeninizi bozduk değil mi?
yanlış anlamayın ama bu konağın bir köşesine küçücük bir zarar gelse benim yüreğim acıyor. Yıllarca bu konak tek bir çivi çakılmadan korundu. Merdiveninden bahçesine kadar özenle koruduk burasını. Yani demek istediğim, siz de aynı özeni gösterdiğiniz takdirde burada yaşamaya devam edebilirsiniz. Elbette.
Selamun aleyküm. Fikri Bey hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu ne hal böyle?
Kazıdan geliyorum da.
Nereyi kazıyorsunuz?
Defne.
Defne ağacı demek istiyor.
Defne ağacı mı?
Tabii biz çok seviyoruz ya defne ağacını. Ee, defne ağacına biz bayılıyoruz. Hatta çok da derin bir hikayesi vardır. Siz bilir misiniz defne ağacının hikayesini?
Bilirim ya.
Hadi ya. Tamam, bize de anlatsanıza, biz çok merak ediyoruz o hikayeyi.
Ee, biz de işte elimizden geldiğince konağı e, güzelleştirmeye çalışıyoruz. Hatta bahçeyi güzelleştirerek başladık işe.
Ya.
İyi. O zaman bir de ben bakayım ha?
Olmaz.
Neden?
Çünkü henüz çok erken, boşuna yorulmuş olursunuz. Biz yeni ektik tohumları. Sonra hep birlikte gider gölgesinde çay demler içeriz, değil mi? <laughs>
Ha. İyi o zaman. Yapabileceğim bir şey olursa bana haber verirsiniz.
Tabii, tabii.
İyi günler.
İyi günler, iyi günler Fikri Bey.
İyi günler, hayırlı günler, selametle.
İyi günler.
Cevat Şakir defne ağacı için Akdeniz ikliminin en
Hala Akdeniz iklimi diyor, gitmemiş.
Bu da gitti.
Gelmiş miydi?
Bir daha bakayım mı?
Bak bakayım.
sınırlarını demek istemiştim.
Hala sınır diyor.
Yürü, yürü.
Hiç. Öykü beni mahvedecek kız. Süpürge müpürge bir şey ver.
Ben hiç uğraşamam.
Harun abi.
Nedir böyle ya?
Süpürge süpürge bir şey ver.
Kendin bul.
Öykü beni mahveder. Öykü, Harun abi hep buraları kum yaptı. Harun abi.
He.
Nasıl abi, rahat mı?
Rahat, rahat, çok rahat. Emin, daha çok ağaç dikmemiz lazım.
He?
Bak şu ağacın dalı kadar topluma faydası olmayan insanlar var.
Kesinlikle sana katılıyorum abi.
Ya.
Şu an şu ağacın faydası senin faydandan daha fazla. Abi gözünü seveyim. Azıcık ya sen kazla. Ben dinleneyim ya. Vallahi öldüm bittim ya. Öldüm bittim ya.
Emin.
He.
Defineyi bulunca ne yapacaksın?
İki rekat şükür namazı kılacağım.
Ha sonra?
Ha. Sonra çocuklara kılık kıyafet alırım abi. Öyküye çizme alırım. Önümüz kış. Öyküye bir tane de palto.
Tamam sonra.
Sonra e, okullar açılıyor, okul alışverişi.
Emin bu defineyi senin yüzünden bulamıyor olabilir miyiz?
Ne abi, ne ilgisi var benden?
Ne biçim hayaller bunlar? Önce hayal kurmayı öğren, sonra peşine düşersin.
Aman be Harun abi. Bu yaştan sonra biz hayal kursak ne olur?
Olur mu ya? Asıl bu yaştan sonra hayal lazım insana. Biraz da kendini düşün. Mesela şöyle kocaman bir villa alsan kendine.
Dur. Oo. Oo. Oo.
He.
Yok abi. Onun temizliği zor. Isıtması güç. Küçük ev yeter.
Son model bir araba çeksen altına. Hmm.
Oo. Roman yapma oğlum. Evet. Abi biz bu arabaya sığışamadık, olmaz.
Güzel bir tekne alsan, açılsan denize. He?
Yok be abi, şimdi onun da yakıtıydı, şu suydu, bu suydu. <clears throat>
Çapsız. Daha hayal kurmayı beceremiyorsun. İyi vallahi. Yarın öbür gün defineyi bulursak onu da herkese dağıtırsın sen.
Yok be abi. Hepsini dağıtmam. Kitap kafe açarım.
Kitap kafe mi?
Evet abi, kitap kafe. Öyle büyük bir şey değil. Ee, içinde çay ocağı olan sahaf gibi düşün. Böyle gelir, çayımı demlerim. Böyle kitabımı okurum. Gün içinde bir iki tane de kitap satış yapsam. Oh, değil mi benim keyfime?
Senin içinde nasıl bir esnaf var oğlum? Ruhuna vergi levhası asılmış senin. Çık şuradan çık. Ben devam ederim.
Ha vallahi mı?
Çık.
Hay aslan abim benim. Anam benim benim.
Kitap kafeymiş.
Ay.
Ne yapıyorsun? Kazmayla mı devam?
Kazmayla abiciğim, kazmayla devam.
Tamam. Bak gene kaya hep bana denk geliyor bu.
Harun abi.
He.
Abi ağaç ne büyük nimet. Hiçbir şey yapmasan da gölgesinde dinleniyorsun.
Ya. İşte bir de zeytin olsa düşün.
Helal sana be. İşte çılgın adam.
Sarı kola veren mi? Çılgın Harun.
Beni kızdırma yeter.
Bak sakatlayacaksın kendini. O öyle. Abi. Abi.
Ulan kayaysan kayalığını bil.
Harun abi.
Emin.
Abi hayırdır?
Hayır Emin. Sana hayrına yardım edeyim dedim.
Ha hayrına diyorsun yani.
Tabii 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 günlerdir tek başına uğraşıyorsun. Perişan oldum buralarda.
Eyvallah abi, Allah razı olsun. <laughs> Çok hayırseversin. Yoksa sen hani defineyi bulup tek başına alıp gidecek bir adam değilsin yani.
Aslında tam olarak öyle bir adamım Emin. O yüzden gel yardım et, defineyi beraber bulalım. Beni nefsimle sınama, yoksa ben o mücadeleyi kaybederim biliyorum. İn aşağı.
Ya abi gözünü seveyim, ne yapmışsın? Köstebek gibi her yeri minicik minicik kazmışsın. Burayı da kratere çevirmişsin.
Yok, bura kendi çöktü.
Aa.
Bir vurdum. Kusura bakma. Daha önce define aramadım. Elimden bu kadar geliyor.
Tamam abi tamam. Bırak ben hallederim.
Geliyor musun?
Geliyorum geliyorum tamam bırak.
He. Hadi gel.
Çık abi çık, hallediyorum dedim ya.
Çıkayım mı?
Çık abi çık. Zaten kürekle kazılır mı? Adı ne bunun? Kazma. Bununla kazılacak.
He. Tozutmadan, tozutmadan.
Tövbe estağfurullah.
Kaya var orada.
Abi git gözünü seveyim, şurada bir yerde otur.